Gel buraya.
Neden seni geliyor be?
Ha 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 ha.
Götüne götüne vuracağım.
Kaçmayın. Ha ha.
Geliyor geliyor.
Kedi. Oraya öyle getireceğim kedi. Kedi. Yapma kedi.
Selamın.
Yemeklerini aldım bile.
Asla alamazsın.
Ver onu.
Geri aldım.
Ver onu geri.
Emir zombi. Ya tam geçer.
Abla bazı günler hasta oluyorum, gelemiyorum. Ya bazen annem çıkarmıyor. Bazen başka parka gidiyorum. Ya ben zatürre geçirdim.
Arda gel bir. Biz dün geldik.
Efendim? Bir ay falan oluyor.
Biz dün geldik. Diğer parklara da baktık.
Üç Kuyular Parkı geldim ben.
Baktık mı?
Gel buraya. Ben oradaydım.
Yoktum biz baktık.
Oradaydım. Kedi. Yapma kedi. Meow.
Gerçek.
Gel oraya. Güçlerinizi alacağım. Nereye abi? Gel bakalım.
Benimkiler asla alamaz.
Kedi.
Millet, millet, bana baksın.
Nereye kaçıyorsun?
Hayır. Hayır.
Vay!
Hayır. Beni zaten yaptın.
Ay, düştü çocuk, düştü, dur.
Ah etti. Bir de ben.
Abla ayağı acıdı sadece. Gel buraya kedi.
Sana biraz midilli.
Yapma.
Çıt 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 çıt.
Vaa.
Bay bay. Arda abi, Arda.
Zombi.
Arda abi merhaba.
Nereye kaçıyorsun? Ah.
Efendim.
Neden?
Yeter mi? Ha?
Yeter.
Tamamdır. Taner devam edelim mi? Gel.
Edelim.
Hadi gel, iyi misin?
İyiyim ama dönmek isteyenler şuna binsin.
Olur öyle kazalar, gel. Dönmeyeceğiz, hadi devam ediyoruz mu? Devam ediyoruz mu?
Ben dönmek
Bir abla seni sallasın.
Hadi döndürün ben.
Hadi benim işim var, ben şu işimi bitireyim. Gel buraya.
Giremezsin.
O su benim diyor.
Pardon.
Ya.
Özür dilerim. Arda buraya girebiliyor mu? Ben sana sallayayım mı?
Tam önemli değil ya.
Buraya girebiliyor mu? Hayır.
Gel Toprak gel. Buraya girebiliyorum ama gel. Sonunda kedi.
Al çabuk şöyle hapsoldu.
Meow.
He? Beni yenmek o kadar kolay değil canım.
Yapma.
Arda abi zaten o zombiydi. Ben yaptım onu.
Ben gireceğim oraya.
<laughs>
Arda abi beni döndürsene, olacağı gitti.
Toprak. Ya dur. Şu en son bitsin söz, tamam mı?
Bulaşıcı falan değil değil mi?
Herkes bitti.
Yok abla, bulaşıcı değil ya. Atlattık gitti. Korona değil abla.
Abi
Abla
Ya
sigara.
korona değil bak.
atlattı atlattı.
Sigara içmeyiniz. No, no, no.
Korona değil. Bak. No.
Ölürsünüz yoksa ölürsünüz.
Abla o kız.
Sigara içtiğini görmeyeyim Arda abla.
Ben zaten öyle şeyler içmiyorum.
Senin baban konuşuyor.
Ben de.
Ya da
Ben içmiyorum zaten öyle şeyler.
Su içti ama bak içiyor.
zombi bana dokunmanıza gerek yok.
İçiyor hala.
Kötü bir şey yapıyor değil mi?
Ben genelde dokunayım yalan.
Siz içtiniz. Sizi hapse atacaklar.
Aslında çok kötü bir şey.
Bugün.
Ya zaten zombi.
Taner'cim.
Gel buraya. Zombi.
Herkes zombi oldu.
Zaman küresi nerede Taner?
Bak babam bekliyor hadi.
Herkes zombi oldu.
Ha ha ha. <laughs> Toprak bizim yaptığımızı yapmaya çalışıyor.
Ben kardeşimi uyutacağım. İşe gideceğiz, hazırlanacağız. Tamam hadi hoşça kal Arda abine.
Ya ben yağmur
Tamam yarın burada gene oynarsın. Yarın akşam gideceğiz tamam. Tamam hoşça kal
Hayır gitmeyelim.
Nereye gidiyorsunuz abla ya?
Arda'cığım, iyi akşamlar. Biz üç yolda oturuyoruz ya, burada oturmuyoruz. Biz yarın gene geliriz.
Metro ile gelirsiniz ne olacak?
Ha, geliriz gene arasına. Tamam. Hadi hoşça kal, iyi akşamlar.
Ya.
Arda. Abine.
İyi akşamlar.
Önemli değil, canı sağ olsun. Taner, var mı başka bir isteyen benden? Var mı?
Var.
Ne istiyorsun?
Oyun oynamak.
Anneciğim gidiyoruz. Biliyorum oynamak.
İşe gidiyoruz.
<laughs> Ben de kalmak istiyorum. Kalmanı istiyorum da. İyi. Aslında sen çok şanslısın biliyor musun? İyi bir anne babaya sahipsin. Ben tek geliyorum.
Çocuklar da çok şanslı sen de.
Evet, teşekkürler. Yani Allah razı olsun. İyi.
Anneciğim parktan niye şikayet olsun bak.
Şikayet olmaz, ben buradayım. Sen rahat ol. Hadi devam ediyoruz. Atma. Hele var ya şimdi topu atmayın. Patlatıyor.
Artık ben artık zombi değilim.
Elinde tut sadece. Pist.
Ben de değilim.
Olacaksın.
İstediğin kadar beni zombi yap.
Zombi. Seni yeneceğim. Ya kalın biraz daha abla, kalın. Bak okul açılacak yakında, zaten az göreceğim sizi. Bak kaç gün kaldı.
Ama yarın
Ayın 23'ü, ayın 12'sinde okul açılacak.
yarın iş, yani babasının işi var.
Eve mi?
Ya babamın işi var ama.
Maalesef eve gidiyorlarmış.
Hadi zombi yap beni, zombi yap, zombi yap, zombi yap, zombi yap.
Arda zombi.
Abla <laughs> vallahi paraması diyor ki piknik yapalım, konuşalım. Ama her şeyin fiyatı inanılmaz arttı. Yoksa var ya canım feda size.
Arda abi sürüyorum.
Vallahi bak.
Sürüyorum bir tur. Süreyim Arda abi.
Ha onu yapamıyoruz ama yani bir şeyler yapıyoruz işte.
Bir tur süreyim Arda abi.
Bir dakika Emir. 5 dakika daha yoktu mu? İstiyorsun. Bir 5 dakika sadece.
Tamam 5 dakika.
5 dakika söz.
Bir dakika.
<laughs> Hadi Yasin devam edelim.
<laughs>
Yasin'cim sürme onu, bak bir şey olacak sana. Şey top benim de alabilir miyim? Yanlış hanım patlamasın mı?
Arda abi.
Burada kalsın o. Gelmez gelmez. Şimdi ne istiyorsun, zombi mi? Yerden çek mi, ne istiyorsan oynayalım.
Ebelemeci.
Zombi mi yani?
Ebelemeci zombi olmuyor.
Ebelemece mi? Tamam ebelemece oynayalım, hadi gel.
İki kişi mi?
Tamam Öykü oynayalım mı ebelemece? Ne istiyorsun?
Bilmem.
Oynayacağım bir şey.
Olur.
Ebelemece oynayacağım mı da başka bir şey?
Ebelemece oynamayacağım.
Sen ne istiyorsun?
Koşmalı bir şey olsun da.
Yerden 81 ebelemece. Söz.
Hangisinde daha çok oyuncu var?
Öykü ne istiyorsun?
Bilmem.
Zombi olur mu bak?
Bilmem. Oluyor.
Maymun.
Hayır.
Yerden yüksek.
Yerden çek.
Olur.
Olur tamam. Hadi o zaman. Kaç kişiyiz peki? Üç mü? Yok mu başka oynayan?
Ya hadi 5 dakika.
Ha Yasin var. Yasin. Oyun oynuyor mu Yasin? Tamam başlayalım hadi.
Ulan.
Bana yavaş deme sakın.
Yavaş demedim zaten.
Hadi beni yakala. Her kimse be.
Abi hemen yukarı çekeceksin değil mi?
Yasin. Evet.
Gel kimse hadi yakalasın beni yakalayamaz.
Evet.
Tabii.
Ya boyun.
Tamam. Sorun yok. Vaa!
Yükseğin yanında duruyorum tabii.
Oynuyor mu Yasin? Yasin.
Evet.
Yerden sık hadi.
Yakalayamaz ki.
Yukarıdayken öyle.
Evet yukarıdayken abi.
Ebele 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 ebele.
Seni yeneceğim bir dahakine. Bekle. E ben almayacağım sana. İstemiyorum.
Hayır.
Hayır ayağın yerdeydi gördüm.
Ayaklarım
Gördüm. Gördüm.
değildi. Unutma ben jimnastikçiyim, öyle yapabilirim.
Ama ayağı yerdeydi.
Değildi. Asılıydım ben orada.
Hayır böyle.
Göstereyim mi? Bak böyleydi.
Nasıldı bir dakika göster.
Böyle.
Böyleydi.
Hayır. Ayaklarım değmiyordu, bu şekildeydi.
Tamam o zaman Emir ebe tekrar. Ebesin Emir.
Arda abi ya ebeledi.
Değilmiş. Yani. Diyorsa öyledir. Demek ki.
<laughs> Ya yakalarsın sen onu.
Hayır, bunu yakala, bunu yakala, bunu yakala.
Ben de yedim.
Dey bana dey dey. Ebe. Yardım etmeyeceğim demedim. Edeceğim. İnsafsız değilim o kadar. Ebe. Sen tek ebesin.
Yani Arda abi zaten.
Bilerek ebeleniyorum.
Hayır, o anlamda değil. Bir tek sen genelde aşağıda.
Evet.
Ya sen ya ben aşağıda duruyoruz. Ötekiler genelde hemen çıkıyor.
İki kişi oynuyor zaten. Hadi devam oyuna.
Sırf yüksek çıkmak yok ama.
Ben ebe değilim ki Arda abi.
Hayır değdim.
Sonra sana değdi.
Hayır.
Hayır Yasin ebe.
Düşme taklidi yaptığında değmiş.
Formalı formalı.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Ya niye niye?
Bilmiyorum.
Şaka değil mi? Şaka mı?
Hayır.
Şaka de.
Gerçek.
Şaka.
Gel vedalaşacağız.
Bence olmak için.
Gel de ben gidiyorum, görüşürüz.
Ya şaka de ya.
Gerçek, gel vedalaşalım.
Ha şaka yapıyor be diyecek.
Ya, gel. Ya ben gerçek gidiyorum.
Ben onları yemem.
Gargara yapar.
Ben gidiyorum ki, görüşürüz.
Hadi al ebele.
Ya hayır şaka.
Hadi ebele ya.
Ya tamam beni böyle gitme yeter ki gel.
Al ebele.
Tamam böyle.
Sen de sonra hemen onu ebeleydin ya.
Gitmiyordum ki eve.
Hadi.
Ya.
Harun Usta şuraya geçin. Ay şey Eren. Harun. Şuraya geçin bak böyle. Bak hayır bak sen buraya geç Eren.
Bu bağlı değil mi?
Bağlı. Bağlı abi bir şey yapmaz.
Tamam.
Zaten saldırmıyor da. Bak Eren şuraya geç.
Tamam.
Hadi.
Harun buraya gel. Buraya dur. Gel. Eren. Buraya.
Toprak ben gidiyorum. Hadi baban geldi.
Bak böyle yapacaksın. Eren buraya geç. Eren. Bak böyle yapacaksın. Harun diyecek ki. Harun diyecek ki. Tamam mı? Ama Musti ben görmüyorum.
Bıcı bıcı yaparım. Ben mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım.
Gördün mü Yasin nasıl oynuyorum? Aman ya, saldırma bize. Sakın. Kıst, kıst. Kıst.
Vereceğim mi?
Dey bana, dey. Dey bana. Baba.
Sallarım bak.
Ya siz de biraz aşağı inin ama ya.
Arda abi eve gidiyorum.
Ya Yasin ya. Değdi. Değdi.
Değmedi.
Değdi.
Arda abi ebelersem gitmem, ebelemezsem giderim.
Oğlum biz bizim okula servis kralıyız.
Ya tamam hadi ebele, tamam ebele hadi ebele.
Abi gitmemi bekle eve.
İstersen başka bir şey oynayalım.
Yenilmezler.
Bir dakika, kim devam etmek, kim başka bir şey istiyor? Bana da fark etmez, siz karar verin.
Ben yenilmez.
Sen ne istiyorsun? Bir dakika, Emir gidiyor.
Anne bir
Emir gidiyor.
canım.
Abla sen otur şöyle. Otur. Otur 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 sen. Bir yarım saat otur. Şimdi devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
<laughs>
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Emir?
Şu an karar veremiyorum.
Kum saati mi? Başka bir şey mi? Hırsız polis mi? Yenilmezler mi?
Koşmalı koşmalı. Yenilmezler ne olur?
Yenilmezler süper kahraman seçip onu yenmeye çalışıyorsun.
Ya yok. Hadi bir çevir önce.
Hırsız polis. Hırsız polis. Bir dakika, hırsız polis söyleyelim mi? Hırsız polis.
Evet. Ya bu kadar da korkma hayvandan ya. Sahibi ya elime basmasana.
Kim hırsız polis istiyor?
Ya bu döndürecek yalnız ha.
Anne. Anne.
Kim hırsız polis istiyor?
Hiç kimse.
Ya hadi ya dön.
Ne oynayacağız? Dönmek mi istiyorsun Emir?
Evet. Son sürat. Evet.
Ya bu köpeği bağladılar buraya ama.
Vallahi ben bizim burayı hiç öyle yapmıyorum.
Arda abi.
Kaydıraktan bile kaydırıyorum.
Ye. Anana.
Nereye gidelim?
Gevrekti. Var. Ama
Merhaba abi, nasılsınız? İyi, oynamak ister miydiniz? Oyun oynar mısın? Ha?
sallıyor.
Sallayayım mı?
Sağlık komik ya.
Tamam, sallayacağım dur.
Oğlum gel otur. Ya yapma şunu ya.
Ya yavaş yavaş.
Ye. Ye.
Yani elimden bir
Tamam, daha hızlı yapacağım.
Hızlı hızlı.
Hazır.
Hızlı.
Ya köpeği oraya sokar mısın?
Abi böyle yapacağım.
Ya köpek ya.
Ya hadi ya, korkudan çevir şunu.
Isırırsan.
Dur dur.
Tam sallayacağım.
Yapma düşeceğim bak.
Ya şunu.
Ah.
Seni yeneceğim Spiderman.
Rüyanda.
Ben de senin üstünde amuttan köprüye düşeceğim. Bu arada senin üstünde amuda kalkacağım.
Arda abi bir yaklaşsana. Biraz daha, biraz daha yaklaş.
Ya da ya çok yavaş be.
Düşersen
Hızlı hızlı. Hala yavaş.
Sen bir de dışarıdan bak.
Ama sanki dışarıda
bak Emir, istediğin bir şey varsa oynayalım. İstiyor musun bir şey Emir?
Ben ayaklarımı istemeden havalandığını gördüm. Sen ne diyorsun?
Emir! Bir şey oynamak istiyor musun?
Evet. Şu an sadece dönmek.
Başka bir şey istiyor musun? Ha? İstiyor musun?
Hayır, dön.
Emir.
Dön.
Sen dön.
Ya artık kesmesin ya.
Şunu yapma artık.
Yarıda kesiyorsun dönmeyi.
Anlamış.
Ya çok yavaş ama bu.
Ya Arda abi çok bekletme.
Ha.
Elim kokuyor halattan ya.
Döndürmeye çalışıyorum.
Zaten tarzını bıraktı.
Aa!
Elim kokuyor.
Ha.
Ay.
Ne ona yavaş.
Başım dönüyor. Aa!
Allah pardon.
Aa! Aa!
<laughs>
Arda düşeceğim şimdi.
Vurma. Aa! Aa! Şişirin.
Sizden daha güçlüyüm, daha korkmuyorum. Hiç korkmam ben, hayırdır? Tamam ben.
Devam edeyim mi?
Abi.
Evet.
Arda abi yapma.
Ben böyle yarım saat dönmüştüm ya.
Ah.
Aklıma geldi. Ya durdurma şunu.
Durdurmuyorum zaten.
Sana demedim Arda abi. Tutuyor oradan duruyorsun.
Hayır Arda abi. Arda. Ben daha iyisini yaparım.
Let's go.
Döndürüyorum zaten.
Sana inat yapıyorum ya. Daha iyisi olsun diye değil.
Durduruyor.
Öteki tarafa açıyoruz. <laughs>
Hadi ya döndür döndür döndür.
Ya tamam.
Öldü çocuk. Arda abi dikkat et.
Gel buraya. Gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel.
Bu arada tam karşıyı zaten yaparsan daha çok etki ediyor.
Hala evet.
Bana inat mı?
Ah.
Çok yavaş.
Abi.
Yavaş.
Oyun oynayalım mı?
Hayır.
Evet.
Dönelim.
Ya durduruyor ya.
Önemli değil abla, ne olacak? Dönecek misin bir kez? Ne olacak?
Görüşürüz.
Başka bir şey istiyor mu Emir? Ha?
Yarın.
İstiyor musun sen başka bir şey? Kovalayayım mı seni? O zaman görüşürüz abla, canın sağlığı. Hadi biraz oyun oynayacağız o zaman. Döneceksin mi? İyi o zaman seni bir kere döndüreyim, kırmayayım. Sana oyun oynayalım.
Çok güzel. Çok eğlenceli.
Yeter mi? Döndüreyim mi daha?
Yeter.
Tamam. Sen inince oyun oynarsın, tamam mı?
Geliyoruz yavaş yavaş.
Baba ben senden önce kaydım bile.
<laughs> Ha, nasıl kaydın sen ya? Bir şey oynamak istiyor musun? Oyun oynamak istiyor musun?
Hayır.
Tamam olsun. Şimdi Yasin.